Biz hafta sonları etkinlik yapmak ve bölgede kültürümüz olan atmacacılık avu için bir baraga yaptık böyle geldik hafta sonları buradayız aynı zamanda fidan yetiştirmeciliği yetiştirmeciliği iş falan da yapacağız inşallah sürekli geldiğimiz hafta sonlarında bölgede işte kazılmış bir yerler eşelenmiş bir yerler mesela o kapının iş köşelerinde böyle farklılık bir hissettik. Sonra kendi imkanlarımızla bir fotokapan aldık. Bu bölgede ne oluyor? Yabani hayvan mı var yoksa farklı müdahaleler mi var diye fotokapan aldık. Fotokapanı bağladıktan sonra kayıtlarımıza baktık ki bir tane boz ayı gelmiş. Ziyaretimizde bulunmuş kendisi. Gelmiş bir dolanmış içeride yiyecek bırakmadığımız için galiba hayvan aç yiyecek aramış. Şehre de çok bir uzaklığımız yok. Rakım olarak şu anda 300-350'lerdeyiz. Muhtemelen bir yemek bulamadığı için binamıza çok bir zarar vermemiş ama kendisi bu bölgede yaşadığını ve buraya hakim olduğunu öğrendik. E tabi orman kendisinin ama kendisini burada yani farklı izlemek de fotokapandan ayrıca bir heyecan verici oldu. Bunu da bölgesel bizim haber kanallarımızla arkadaşlarımızla paylaşalım ve bölgede aynı zamanda yakın yerlerde de çay toplayan vatandaşlarımız var. Hani bu hayvan da sürekli takiplerimizde sabah erken saatlerde gelmiş, çaya da sabah erken saatlerde gidiyoruz. Hem bir kontrol amaçlı paylaşalım bu bölgede bir yavan hayvanının, bir ayının olduğunu bilsin, bilsin istedik. Bu şekilde bir duyurmak istedik. Teşekkür ederim ben arkadaşlara. Ama ayımız burada bizimle beraber bizimle yaşıyor. Herkes dikkat etsin. روزانو دایی میشه.